Selam merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's 2 oynuyoruz. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi başlayalım. Bu arada arkadaşlar okullar yine açıldı. Benim okulum bayağı bir kısa geçti ya. Yani bu sefer sesli oynuyorum arkadaşlar. Galiba müzik kutusu olayını çözdüm ya. Arkadaşlar bir de şunu öğrendim. Dın di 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 dın diye sesler çıkarsa puppet üzerine atlayacak anlamına geliyor. Yani hemen maske takman lazım. Aa bak. Bir tane kamerada white music box var ya, şu kamerada. Evet. Lan giremiyorum. Aa, işte bu kamerada White Music Box diye bir şey yazıyor, görüyorsunuz. İşte ona tıklayınca müzik box'u çalıyor galiba yani. Müzik box'u çalıyor. <laughs> Müzik box'u alıyor gidiyor mu yani? Yonca. Oğlum ya. Şu an birinci dakikası geçti videonun arkadaşlar. Ses kaydımdan görüyorum burada. Arkadaşlar. Çok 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 fena. Dururun diye sesler çıkıyor. O daha fena. O bence tehlikede olduğumuz anlamına geliyor. İnşallah hiç jumpscare yemeyiz. Amin yani. Gerçekten. Oğlum ben bu oyunda kaç kere jumpscare yedim. Aa! Diye bağırdım ya. Bonnie gitmiş. Allah'ın belası şey. Oğlum videoların ikinci dakikaları. Neden durduk yere takıyorum ki maskeyi? Oğlum okul çok kısaydı oğlum. Lan benim okulum çok kısaydı arkadaşlar bu arada. 9 ders fış diye geçti.
Durun. Bu video sanırım bayağı bir uzun olacak. Abi ben sadece Bonnie'den bir kere jumpscare yedim. Chica ile Bonnie gitmiş. Chica ve Bonnie gitmiş. Arkadaşlar ya, FNAF bir normal Freddy ile normal bildiğimiz Freddy ile Withered Freddy çok benzemiyor mu Withered Freddy? Yani çok benziyor. Sadece boy farkı biraz. Yani ne? Aa, tehlikede miyiz? Umurumda değil. İster top çıkar. Ananı satayım, Chica gelmiş, Chica gelmiş, Chica, maske, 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 maske. Alo, ananı, ananı, ananı satayım. Ananı satayım. Neden maskeyi takmıyorsun geri zekalı? Yine başlıyor. Abicim ya. Bu kadar şey olmaz. Yani arkadaşlar bu adilsizlik be. Adilsizlik oğlum ya. Arkadaşlar ses kaydını sinirden durdurdum. Tekrar başlatıyorum. Sinirden yani. Sinirden. <laughs> Oğlum ya. Çok çok kolaymış be. Puppet üzerime atlarsa ben bittim. Puppet önden atlıyor. Flashlight yapmamız gereken yerden atlıyor. Abi ben flashlight nasıl yapılır bilmiyorum. Müzik box'ını da. Dun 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 dun. Arkadaşlar ya. Keşke FNAF 2'de FNAF 1'de serbest kalabilsek. Sadece kameralara bakıyorsun, flashlight yapıyorsun. Bilmem ne. Arkadaşlar bu arada FNAF VR gözlük de daha korkunç. Sanal gözlük. Bilgisayarda FNAF oynarken VR gözlük de daha iyi. Daha güzel, daha kaliteli. Lan bir kameraya giremedik. Maskede de aynı.
Arkadaşlar, Toy Freddy, Toy Chica, Toy Bonnie var ya. O zaman neden, yani neden Foxy yok, Toy Foxy? Toy Foxy'yi mi unuttunuz? 525 tane. Arkadaşlar, biliyor musunuz? FNAF Ultimate Custom Night'ta 50 tane karakter var. 50 karakter. Yani tüm oyunlardaki karakterler var. Yani tüm oyunlardaki karakterler var. Arkadaşlar. Yani bir tek şu oyunlardaki yok. Help Wanted'daki karakterler yok. Security Breach'teki karakterler yok. Ve Security Breach Ruin'dekiler yok. Oğlum, FNAF'ın yeni oyunu çıkıyor. Ve Poppy Playtime Chapter 3 çıktı yani. Abicim, Poppy Playtime Chapter 3 ne alaka? Şunu bir fullleyelim. FNAF çok daha iyi. Çok çok daha iyi. Arkadaşlar yani. Evet. Ha? Neden maske taktım abicim? O videonun 3. dakikası falan chat. Sinir krizi geçiriyorum arkadaşlar. Yeah. Videonun 4. dakikaları. Toy Bonnie miydi o? Abi görmedim. Görmedim. Abi kesin Toy Bonnie'dir. Sendin değil mi? Sensin değil mi? Geri zekalı beyefendi. Geç lan geç geç. Oğlum geç, ne bekliyorsun lan? Toy Bonnie, Toy Chica hiçbir şey gelmedi valla. Umurumda değil. İstediğiniz şey gelsin. Ananı satayım, dur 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 dur. İnşallah jumpscare yemem. Taktık. Yes yes yes. Amin. Taktım sonunda Allah'ım.
Geç lan. Geç. Geç. Haydi geç. Abi düşünsene tam şuradayken maskeyi çıkartıyorsun. Vah! Üzerine atlıyor. Abi neden buradan böyle geçmiyorsun? Buraya geldikten sonra bir an yok oluyorsun. Abicim yani. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Oh yeah. Hiçbir şey yok. Ben FNAF oynuyorum. Arkadaşlar şu yukarıdaki ışığı çok kötü yapmamışlar mı ya? O ışığın tonu, rengi çok kötü değil mi? Bir sarı falan yapsalar daha güzel olurdu. Abicim sağ koridorda, sol koridorda bir şey yok. Neden sen hala bir şey emoji çıkarıyorsun? Yoksa ezileceğim mi bro? Arkadaşlar görüşürüz, bay bay.